Yaylaya hoş geldiniz. Bugün sizlere başarımızın sırrını ve yayla ürünlerinin neden bu kadar farklı olduğunu açıklıyoruz. Burada dünyanın en titiz uzmanları çalışır. Ayrıntılı test prosedürlerimiz sayesinde yayla anneleri kullanılan malzemelerin yüksek kalitesini garantilerler. Kaliteli sütün farkını tecrübeli bir anneden daha iyi kim anlayabilir ki? İşte mutluluk deneyimiz. Sadece %100'lük bir gülümseme annelerin tam memnuniyetini sağlar. Yayla anneleri ailelerine daima en iyisini sunmak ister. Kaliteli ürünler bazen seslerinden anlaşılır. Ürün geliştirmede bile annelerin belirleyici bir etkisi vardır. Katkısız bir sonucu garantilemek için doğanın güzelliğini kullanırlar. Keyif ve lezzet yayla için çok önemlidir. Yayla ürünleri raflara gelmeden önce uzun bir yoldan geçer. Sizler de bu farkı her gün özel lezzetlerinden anlayabilirsiniz. Afiyet olsun.
Annelerin tercihi tabii ki Yayla.